Evet arkadaşlar, sizlerle beraber basit bir şekilde Windows'da mining yapacağız. Yani ben yaptım, memnun kaldığım için, yani öyle tahmin ettiğim için sizlerle paylaşıyorum. Şurada teamredminer diye bir Windows dosyası var arkadaşlar. Gidersiniz buna en son sürümü hangisi ise o gün onu indirirsiniz, tamam mı? İndirdiniz, masa üstüne attınız, geldiniz burada klasörü açtınız. Burada start eth.bat diye bir klasör var. Buna sağ tuş tıklayıp düzenle dediğinizde size bir içerisini açıyor. Şurada bir adres var. 9477 ile bitiyor. Bu adresi kendi adresinizde olması lazım. Tabi isterseniz o adresi benim adresim olarak da bırakabilirsiniz. <laughs> Sayenizde 3-5 mangır almış oluruz. Ben BTC Pro kullanıyorum. Şuradan yatırdan buradan Ethereum'u seçiyorsunuz. Ve Ethereum bize burada bir yatırım adresi veriyor. Bu yatırım adresini şunu sağ tuş kopyalayabilirsiniz. Şuna basabilirsiniz. Kopyalıyorsunuz. Buradaki şeyle değiştiriyorsunuz. Şöyle hemen tıklayalım. Bu adrese değiştiriyorsunuz ve dosyayı kaydedip bunu kapatıyorsunuz. Kapattıktan sonra tıkladığınızda sistem mining'e başlıyor. Şöyle hemen açayım. Hatta sizin için kapatayım bunu. Tıkladığınızda ilk başta şöyle birkaç bir şey çıkıyor. Ondan sonra yavaş yavaş sistem başlıyor çalışmaya. Bu sistem sizinkisinde de ilk başta 8 8 kazıyor olabilir, 12 falan. Ondan sonra da 24'e falan çıkıyor. Bunlar çok sıkıntı değil. Olmazsa bir iki defa böyle üst üste deneyin. Bilgisayarınıza bir reset atın. Öyle deneyin. Ama ben genelde sıkıntı çıktığı için şunu öneriyorum bu tarz şeylerde. İlk önce DDU'yu yükleyin abi, tamam mı? DDU çok basit, bilindik bir program. Bunu açın abi. Şöyle yan tarafta açtı, hemen getireyim. Şuradan AMD'yi, ekran kartını seçin, AMD'yi seçin ve temizledikten sonra yeniden başlat deyin, tamam mı? Ondan sonra sistem yeniden başladığı zaman kendi hangi ekran kartını kullanıyorsunuz? Bakın bende RX 580 yazıyor. Bu ekranda var zaten, şu anda gözüküyor. Şu kısımda. Gidin abi ekran kartınızı kurun. Son driver neyse onu indirin kurun. Sıkıntı çıkmasın diye. Ekran kartınızı kurdunuz. Şeyi de açtınız. Bu da artık açıldı. Böyle işte bir şeyler yazmaya başladı. Bakın 12 MH, 10, 11 MH falan diyor. Birazdan artacak. 24'lere falan geldi mi normal işte. Tamam, bu. Bizim alacağımız değer de bu. Bunu çok daha iyi yapanlar da var. Onlara da bakabilirsiniz. Ben hani şeyin BIOS'una çok fazla dokunmamayı tercih ediyorum. Bu arada oyun da oynayabiliyorsunuz. Oyun oynarken FPS limitinizi olabildiğince düşürtün. Benim tavsiyem o olur. Ama Apex, işte PUBG gibi yüksek oyunlarda bu ekran kartıyla normalde oynarsınız ama şu an yani mining yaparken oynayamazsınız. Mining yaparken LoL, işte CSGO, Valorant gibi daha basit oyunları oynayabilirsiniz. Performans kısmına tıklayıp buradan ayarlan kısmına basıyoruz. Manuel alıyoruz ve şunların hepsini aktifleştiriyoruz ki biz hani manuel olarak ayar yapabilelim. Şimdi şöyle, sistemde bizim en çok istediğimiz şey şu güç tüketimini minimumda tutup maksimum şeyi kazmak. Ben de Biraz denedim. Şuradaki saat hızını 1100'e aldım. Şu şeyleri de gelişmiş kontrol diyor ya, bunlar frekansın ve voltajın kontrolleri var. Bunları düşürttüm. Bunu da 2050'ye çıkarttım. Hani biraz daha fazla kasabilsin VRAM diye. Ve buradaki fan ayarlarını da bu şekilde yaptım. 70 derecenin altında olduğu sürece sorun yok. Buradaki fan hızını böyle şunu işte şeye bayağı yükseltebilirsiniz. Fakat bir işinize yarar mı? Sadece fan çok hızlı dönmüş olur. Fanın ömrünü bitirsiniz. Burada değişiklikleri uygula dediğiniz zaman sistemi otomatik olarak hemen upgrade eder. Bunları değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Ben fazla sistemi değiştirmek istemediğim için bu şekilde kullanıyorum. Gördüğünüz gibi 100 Watt'la biz şu anda onları hemen hemen yakalıyoruz. O değerleri 24'leri falan yakalıyoruz yani. Her neyse o bizde bir kenarda dursun. Onlar değişebilir sonrasında da, bu size kalmış biraz daha. Yani kartınızı ne kadar risk atacağınız falan da önemli. İsterseniz hepsini yükseltirsiniz. Kart daha çok kasar ama dediğim gibi ısınma da o şekilde yüksek olur. Tabii sorun çıkarsa da gene siz şey yaparsınız. Biz burada zaten hep neredeyse düşürtüyoruz. Sadece VRAM'i arttırıyoruz. Peki biz ne kazdığımızı, ne yaptığımızı görmek istersek nereye gidiyoruz? Tabii ki dashboard ethermine.org'a. Buraya gidiyorsunuz abi. Burada bir F5 deyin sayfayı. Zaten gözükecek. Şurada kendi adresinizi yazacaksınız. Şu mining adresi. Ondan sonra zaten arattığınız zaman size çıkartıyor kim ne yapıyor diye. Bakın şu anda 15.6. Hani yavaş yavaş yükselecek bu. Kendini toplayacak ondan sonra. Ben çekerken falan bugün biraz sıkıntı oldu ama çok sıkıntı değil. Günlük 122 birim kazıyormuşum. Şurası 0.5 olduğu zaman ben 0.05 olduğu zaman ben paramı çekebiliyorum. Yani şu anda 513 yazan yer var ya. Şuranın 5000 olduğunu düşünün. Şurası 5000 yazdığı zaman ben paramı çekebiliyorum. Şöyle bir hesap yaparsak, hesap makinesini getireyim. Yani ben şu anda günlük 122 yazıyor ama daha fazlasını da kazanabiliyorsunuz. Çok rahat 130'ları falan yakalayabilirsiniz. Ortalama 130'dan hesap yapacağım. Ben 5000 olduğunda çekeceğim ya. 5000 bölü 130 dediğim zaman bana 38.46, yani 38,5 gün falan çıkartıyor. 38,5 günde ben 0.05 Ethereum kazıyorum. Şimdi 38 günde değil de bu 30 günde olsun. O zaman ne yapacaksınız? 38 günde bu kadar kazıyorsa 30 günde ne kadar kazıyordur? 0.05 Ethereum'umuz oluyor ya 38 günde. 38,5 diyelim ya da 38 diyelim, çok fark etmez. Biz bunu dolara çevirmek istersek şuradan gelir işte gelişmiş alsata tıklarsak 1229 diyor şu anda. Bunu çarp 1229 ile 61,5 dolar yaklaşık olarak. Yani bize ortalama 61 dolar bırakıyor 38 günde. 38 günde 61 bırakıyorsa 30 çarpı 61 bölü 38 dersem bana verdiği bu 48 dolar, yani yaklaşık olarak aylık getirisi olur. 48 çarpı 7,5 de dersem 360 lira yapar. İşte bunun hadi 110 lirası elektriğe gitsin. Kafadan hesaplıyorum. 250 lirası falan size kalır. Yani aylık 250 lira gelir getirir. Sadece burası bu sistemde. Şimdi şöyle.
Bu sistemde bizim gördüğünüz gibi işte günlük 130 falan kazıyoruz dedik. Aylıkta işte bize 250 lira civarında bir para bırakıyor dedik. Burada arttı azaldı bir şeyler olabilir. Biz RX 570 kullanırız, X marka kullanırız falan, işte 580 kullanırız, değişebilir. 5700'ler de değişebilir. Bu sistemde peki biz aslında nasıl güç tüketiyoruz? Bunu hesaplamak istersek nasıl şey yaparız diye bakarsak o da şu şekilde arkadaşlar. Bakın şurada bir liste var. Bu liste size diyor ki kullandığınız cihaz 80 plus mı, bronz mu, işte silver mı, gold mu, platinum falan diye gidiyor. Ben silver bir şey kullanıyorum, cihaz kullanıyorum. %90 verimim var. Yani sistemim ortalama 500 watt güç tüketsin saatlik. Gerçi daha az tüketir. 400 falan tüketir de. 400 diyelim ya da biz. Ya da düz olsun diye 500 watt diyelim de şimdilik siz kendinize göre revize edersiniz onu. Sistemimde benim bir ekran kartım, işlemcim, işte RAM'im bilmem neyim çalışıyor. Şu anda 400 watt civarında bile tüketmiyordur. Ama hani şey yapmak için, hesaplayabilmek için biz 500 diyelim, düz olsun. 5700 XT kullandığımızı varsayın. Şimdi ben 500 watt tüketiyorum. Burada bir %90 yazıyor, bir %85 yazıyor. Bu 85 80'lere kadar düşüyor plus'larda. Silver'larda 90 88'lere falan düşüyor. Biz 90'a 85 üstünden hesaplayalım. Şöyle ben 500 watt üretebilmek için %90 verimle çalışırken çok daha az elektrik harcıyorum. Yani 550 çarpı şöyle 90 diyelim. Pardon. 550 çarpı 0,9 dersem bakın 495. Yani ben 550 watt tüketirsem elektriği bunun yaklaşık 495 wattını sisteme güç olarak sunabiliyorum. Yani 500 wattlık sistemi besleyebiliyorum. Buradaki %90'ın 85'in olayları da o. Yani sizin burada minimum en kötü ihtimal bronz kullanmanız lazım. Neden bronz diyorum? Hatta bronz bile değil, silver kullanmanız lazım. Neden bunu diyorum? Çünkü bu fark ileride daha da artıyor. Bu farkı şöyle göstereyim. Bu aslında %85 gerçek bir rakam değil. 82'yi bile çok rahat, çok zor yakalarsınız. Çarpı 0.82 dersem, 0,82 dersem bakın birinde 451, birinde 495 watt çıkardı. Yaklaşık olarak işte bize 40-50 watt bırakıyor. Her saatte. Yani her saatte 40 wattlık bir enerji kaybımız var. Bizim sadece şu iki güç kaynağı arasında. 40 çarpı 24 dersem bana günlük 960 watt zarar sokuyor demektir. 30 günde de yaklaşık 30 kilowatt demektir. 30 çarpı da 0,75 kuruştan bize aylık 22,5'luk zarar, 22,5 TL'lik gereksiz masraf olur. Tek sıkıntı bu mu? Hayır. Arkadaşlar 80 Plus'ın üzerindeki malzemeler daha hızlı yıpranır bu şekilde. Silver'lar daha uzun ömürlü olacaktır. Bu sistem için konuşuyorum. Aynı watt şeyleri tüketmiş olsanız bile, yani 600 wattlık iki tane 80 Plus, bir tane 80 Plus, bir tane Silver arasındaki farklardan bahsetmek için anlatıyorum bunu.
Yani mümkün olabildiğince Silver'lara çıkın. Silver'ın altına da çok düşmeyin. Ama düşüyorsanız da minimum gene ben bronzun altını çok tavsiye etmiyorum. Çünkü 80 plus çok etkili değil. Yani her yerden 80 plus alabiliyorsunuz. Çünkü %80 verim elektronikte çok zor bir şey değil. Şimdi geldik. Hangi adamlar bunu yapar? Arkadaşlar elinizde tek bir tane kart varsa işte bu 570, 580, 8 GB'lık modeller olması lazım. 5600, 5700 gibi kartlarsa 6 GB ve üzeri olabilir. 4 GB'ın üstünde olmak zorundalar ki kazabilsinler. Bu kartlardansa abi alıyorsunuz bu kartlardan eliniz varsa hazır gidip almanızı çok tavsiye etmiyorum. Onu yanlış dedim. Abi yapıyorsunuz bu işi. Aylık 3-5 bir şey alıyorsunuz, yolunuza bakıyorsunuz. 570 ve 580 için, hatta 470 ve 480 de 8 GB'lık modeller için bu iş aynı şekilde, yani ben ne kazanıyorsam hemen hemen aynısını kazanırsınız fazlasıyla. Yani ne güzelliği var işte, siz altta takılırken, bilgisayarda, internette takılırken bu bir yandan mining yapıyor ve size hiçbir şekilde engel olmuyor. İstediğiniz zaman sağ tuş yapıp kapatırsınız. Gider oyununuzu oynarsınız ya da ne yapacaksanız yaparsınız. Solid Molid altta açıkken program, işte Unity açıkken herhangi bir sorun çıkartmıyor bana. Bana çıkartmadı yani. Ya bu sistemde son olarak söylemek istediğim şey şurada bir yerde RTX 3080, onu RTX 3080 olayları var. 3000 küsür olayları var. 3080 vs 5700 XT diyelim. Mining diyelim. Şurada daha iyi yazıyordu galiba. Dur bakayım. Aynen. Burada zaten söylüyor. Asıl hani okuması gereken yer burası. Diyor ki 3080'ler evet daha iyi ama daha çok daha pahalılar. Bunun için işte biraz daha fazla kazabiliyorlar. Ama güç tüketimleriyle falan AMD hani şu anda mining için daha iyi. Ama şöyle de bir şey var. Tüm piyasa bir anda mining'den vazgeçerse, yani bir anda olmaz belki ama ya da işte zamanla kartlarınızın gücünün gittiği, artık hani mining'in daha zorlaştığı günler oldu diyelim. Siz de kartınızı bir şekilde satmak istediniz. 3080 olan adam her türlü daha kolay ikinci elde satar bunu. Onu da söyleyeyim. 2000 serisi ve 1000 serisi Nvidia işlemci ekran kartları için pek tavsiye etmiyorum bunu çünkü verimleri oldukça düşüyor. Ama gene de bir bakın yani, eğer çok bir şey yapmıyorsa gene olabilir. Öte yandan bu sistemlerde güç kaynağı olayı var. Şöyle 320 wattlık bir enerji tüketiyor ama sistemde önerilen şey 700 wattlık yazıyor. Yani RTX 3080'iniz varsa 700 wattlık bir güç kaynağına ihtiyacınız var. Ama 5700 varsa 600'lük bir güç kaynağı da işinizi görecektir. Ona göre güç kaynağınızın limitini de arttırmanız gerekebilir. Ona göre kendi sisteminizi karar verin.
Bu şekilde işleyin. Benim tavsiyem abi, elinde 3080 varsa, 700 wattlık küçük kaynağın varsa al yap abi bu sistemi. Zaten hani sistemi yorma. Düşür özelliklerini biraz daha, daha az kastın. 90 kazmasında işte 80 kastın, tamam mı? 80 kastın. Atıyorum ben şu anda 24 kazıyorum. Sen 80 kazıyorsan benim 3 katım daha hızlı şey yapacaksın. Yani sen neredeyse işte 11 günde 12 günde 60 dolar alacaksın. Ona göre hesapla kendi şeyini. Elektriğine bak, tüketimi azsa tamam abi devam et. Hiç problem değil. Problemsiz bir şekilde işlersin kendi şeyini. Tabii bu şekilde sürekli gitmeyebilir. Yarın öbür gün düşer çıkar. Ona göre sen de hemen yani düştüğü zaman her türlü yani bu sistem düşerse, mining'in özelliği azalırsa elindeki 3080 olan adam her türlü artıdadır. Bizim gibi hani RX 580 gibi kartları olan adam da bedavadan aylık 200-300 lira civarında bir şey geliyor bir kart için. Birkaç kartınız varsa tabii ki bunları Crossfire da yapabilirsiniz bu arada. İki kartı beraber kazdırabilirsiniz. Bunda da çok sıkıntı olacağını zannetmiyorum. Ama AMD ile Nvidia'yı beraber kazdıramazsınız. Farklı farklı olması lazım. Bakın burada Crossfire falan yazmış zaten. Crossfire yapıp ikisini beraber kazdırabilirsiniz. Bu size kalmış. İstediğiniz gibi takılın arkadaşlar. Ben aylık 200-300 lirayı rahatlıkla alabileceğimi düşündüğüm için bu sistemi kendime kullanmak istedim. Siz de ona göre bakarsınız. Hoşunuza giderse isterseniz birkaç ay deneyin. Hoşunuza giderse alır devam edersiniz. Gitmezse de bırakırsınız. Sorularınız olabilir. Lütfen aşağıda belirtin. Ben size her türlü yardımcı olmaya çalışacağım. İyi günler, iyi seyirler. İzlediğiniz için teşekkürler.